Merhaba, bugün yirmi yedi Aralık iki bin on bir Salı. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Geçtiğimiz gün Noel tatili nedeniyle sürpriz bir hareket ile karşılaşmadık. Ve pariteler ortalama kırk elli pip arasında hareketler gösterdi. Akşam saatlerinde de Japonya'da açıklanan Japonya Merkez Bankası tutanakları moralleri biraz bozarken, Güney Kore'de de açıklanan verilerin de olumsuz olması nedeniyle Asya piyasalarında gerileme söz konusuydu. Dünkü tatilin bugün e, sonlanması nedeniyle Amerika ve Avrupa piyasaları açılacak. Bu negatif seyir Euro bölgesinde de sabah saatlerinde etkili olabilir. Amerika açılışından sonra ise biraz daha hareketli bir piyasa ile karşı karşıya kalma ihtimalimiz daha kuvvetli. İngiltere'de ise tatil bugün de devam ediyor. Yurt içi piyasalara bakarsak Merkez Bankası'nın iki bin on iki yılına ait para ve kur politikalarına ilişkin açıklamaları dikkatle takip edilecektir. Türk lirası da bu açıklamaların içeriğine göre aşağı ya da yukarı hareketler sergileyebilir. Sonuçta gelen açıklamalar belirsizliği ortadan kaldırmazsa T L'nin değer kazanmasını beklemek riskli olacaktır. Ekonomik verilere bakarsak bugün gelecek. Amerika'da öğleden sonra e, özellikle saat on yedide tüketici güveni verisi ve yine aynı saatlerde gelecek olan Richmond Fed İmalat Endeksi yakından takip edilecek. Şimdi günün diğer verilerine bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz. Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Görmüş olduğumuz gibi euro dolar paritesi dün yatay bir hareket içerisindeydi. Bakın şu bölümde olduğu gibi yaklaşık kırk elli puan civarında aşağı ve yukarı hareketler sergiledi. Bugün ise Avrupa ve Amerika piyasalarının açık olması nedeniyle biraz daha fazla hareket söz konusu olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Ve gördüğünüz gibi Yaklaşık iki haftalık bir süreç içerisinde trend e, daha uzun vadede aşağı fakat e, orta vadede dip noktalarını yavaş yavaş yukarı çıkarttığı için e, hafif de bir yükseliş hareketi var. Bu da zaten e, paritede bir sıkışmayı ortaya çıkartıyor. O yüzden bir tarafa doğru kırılma yakın zamanda gerçekleştirebilir ve ondan sonra yaklaşık seksen ya da yüz pip civarında e, kırıldığı yöne doğru hareket devam edebilir. Örneğin bugün görmüş olduğunuz gibi şuradaki bir otuz doksan dört hatta doksan yedi civarlarına denk geliyor. Bir direncimiz var. Bu seviyenin kırılması muhtemelen pariteyi görmüş olduğunuz gibi şuradaki e, bir nokta otuz iki otuz seviyesine kadar çıkartma ihtimali söz konusu. Arada görmüş olduğunuz gibi bir direncimiz var. Şuradaki bir otuz bir kırk beş. E, burada bir takılma yaşayabilir. E, bu nedenle bugünkü üçüncü direnç seviyemiz önemli. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi şu trend çizgisinin altında günlük e, üçüncü destek seviyemiz olan bir nokta otuz yirmi iki seviyesi bulunuyor. Bu bir otuz yirmi ikinin kırılması durumunda da muhtemelen e, paritenin bir yirmi dokuz seksen yediye kadar tekrar geri çekilme yaşayacaktır. Buranın altında da zaten bir yirmi dokuz kırk beşe kadar e, geri çekilmeler söz konusu olabilir. Şu anda hala görmüş olduğunuz gibi turuncuyla çizdiğimiz hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bu nedenle yukarı hareket ihtimali biraz daha fazla gözüküyor Euro dolar paritesinde orta vadede. Sterlin dolara baktığımızda da çok da farklı bir durum söz konusu değil açıkçası. Yine hareketli ortalamanın üzerindeyiz ve dün bakın bir, iki, üç, dört, beş kere e, bu seviyeyi test ettikten sonra e, yukarı tepkiler vermeye başladı. O yüzden bugün artık e, görmüş olduğunuz gibi birinci direncimiz olan bir elli altı kırk kırıldı. İkinci direncimiz olan bir elli altı elli beş seviyesinin de üzerine çıktık. Artık hedef seviyemiz üçüncü direnç olan e, bir elli altı yetmiş sekiz ki buraya da zaten bir elli altı yetmiş altıya kadar gelip buradan tepki verdi. O yüzden e, bugün için bakın şurada görmüş olduğumuz bir elli altı yetmiş sekiz seviyesinin çok önemli olduğunu söyleyelim. Bu seviyenin kırılması durumunda yukarı hareketler hızlanabilir. E, o yüzden bu seviyeye dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Aşağıda da kuvvetli desteğimiz hareketli ortalamanın neredeyse üzerine denk gelen bir elli beş doksan altı seviyesi. Bu seviyede kırılmadığı sürece yukarı hareketin devam etme ihtimali kuvvetli. Kırılırsa ne olacak? Ee, buradaki destek seviyesi muhtemelen bir elli beş seksen iki ve bir elli beş elli dokuza kadar da geri çekilmeler yaşayabiliriz.
Dolar franga baktığımızda görmüş olduğunuz gibi artık orta vadedeki ilk e, aşağı sinyalimizi de e, yerleştirdik buraya. Neden? Çünkü görüyorsunuz hareketli ortalamanın altına indikten sonra bakın tam şu seviyedeki buraya hemen bir satış, e, daha doğrusu aşağı hareket sinyali yerleştirebiliriz tam şu seviyeye. Gördüğünüz gibi hareketli ortalama artık burada e, kesişim gerçekleştirdi. Bakın bir, iki, üç ve dördüncü kez test ettikten sonra hala aşağı hareketin devamı geliyor. Bu yüzden e, sanırız ki uzun vadeli yukarı hareketin sonu artık geldi. Ve buradan e, öncelikle kısa vadeli aşağı hareketlerle başlayacaktır. E, ondan sonra orta vadeye çevirip çevirmeyeceğini göreceğiz. Ama aşağı hareketlerin devamının gelebilme ihtimali şu an daha kuvvetli. E, hedeflerimiz neresi olacak? Önce onlardan bahsedelim. Bugün için sıfır nokta doksan üç otuz dört ve e, şurada görmüş olduğunuz sıfır nokta doksan üç yirmi iki ile e, doksan üç on iki aralığı önemli. Buralara kadar gün içerisinde e, aşağı hareket sergileyebilir. Zaten buranın kırılması durumunda muhtemelen doksan iki yetmişlere kadar bir gevşeme e, söz konusu olabilir. Artık orta vadede hareketin yönü biraz daha aşağı doğru kaymaya başladı. Dolar Japon yenine bakalım. dört saatlik grafiklerden görmüş olduğunuz gibi değişen çok fazla e, bir şey şu an için hala yok. Bakın günlük grafiklerde şuradan çizdiğimiz yukarı trendin devamı hala geliyor açıkçası. Bunun için şuradaki bölgeyi yani yetmiş yedi seksen beşin altında en azından bir dört saatlik kapanış yapmamız gerekiyor. Eğer bu kapanışı yaparsak muhtemelen yönü biraz daha aşağı alacaktır paritenin. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş yedi yetmiş sekize kadar bir geri çekilme, ardından zaten e, şurada görmüş olduğunuz yetmiş yedi altmışlara doğru da bir geri çekilme yaşayabiliriz. E, son olarak şundan da bahsedelim. Görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalama kırmızı ve turuncu olarak çizdiğimiz birbirini neredeyse kesmeye başladı şu anda. Eğer ki zaten demiş olduğunuz gibi günlük kapanış şuradaki yetmiş yedi yetmiş sekizin üzerinde, pardon altında olursa muhtemelen zaten kesişim de gerçekleşecek ve bize yeni bir aşağı hareket sinyali gelmiş olacak. Bunu da zaten eğer ki gerçekleşirse yarın ki analizimizde paylaşırız sizlerle. Dolar T L'ye bakıyoruz şimdi. Dolar T L'de yukarı hareketin devam olasılığı hala çok kuvvetli duruyor. Görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak alım sinyalleri yerleştiriyoruz buraya. Bu yukarı hareketle ilgili olan sinyallerin devamı evet bugün de gelebilir. Merkez Bankası açıklamalarının da etkisiyle özellikle Görmüş olduğunuz gibi buradaki destek seviyemiz, kuvvetli destek seviyemiz ki hareketli ortalamaya denk geliyor. bir nokta seksen sekiz altmış bir. Bu seviye kırılmadığı sürece kısa vadede yukarı hareketin devamı beklenebilir. Hedefler bir seksen dokuz, bakın tam şöyle söyleyelim, bir seksen dokuz seksen seviyesi ve bunun da üzerinde bir doksan otuz seviyesi olacaktır. Bu bir doksan otuzun da geçilmesi birazcık zor gözüküyor açıkçası bugün içerisinde. Ama tabii ki Merkez Bankası açıklamaları bunu desteklerse e, bu çok çok da zor olmaz. Trendin hala yukarı olduğunu da belirtelim. Herhangi bir şekilde aşağı salınım e, sinyali almıyoruz. Evet, bugünlük analizin de sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.